Erdoğan Toprak, C H P'nin Genel Başkan Koordinatörü, Baş Danışmanı, Gölge Genel Başkanı Erdoğan Toprak C H P'de çok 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 önemli bir isimdir. Bunun altını böyle çizelim. Siz anlayın ne dediğimi. Diyor ki Türkiye'ye uluslararası kara para soruşturması açılması veya F A T F'ın kara listesine alınma ihtimali ciddileşti. Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Kemal Kılıçdaroğlu borsayı, İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nı hedef alan açıklamalar yapıyor. S P K ve borsa yönetimi olup biteni görmüyor mu peki? Görüyor. Zamanı gelince onlar da hesap verecekler. Bilerek müdahale etmedikleri için izliyorum, biliyorum. Bakın. Biraz araştırma yaptım. Size basit bir şey anlatayım. Bu borsada hisse senetleri fiyatlarında artışlar var. Niye? Çünkü dolar şuradan şuraya geldi. Enflasyon şuradan şuraya geldi. Gayrimenkul fiyatları şuradan şuraya geldi. Ve birçok hissenin fiyatı bu ortamda, hani öyle hisseler var ki bir bardak çaydan ucuz. Bir bardak çaydan ucuz. Bunların hepsini aldığınız zaman, satın aldığınız zaman şirketin değeri, bugünkü günlük nominal değeri diyelim ki yüz lira. Ama piyasadaki hisse senetlerini yirmi liraya toplasanız şirketi size geçiyor. Tuhaf değil mi? Borsa işte bu süreçte rally dedikleri bu ivmeyi yakaladı. Yakalamak zorunda. Fiyatlar artıyor. Fiyatlar artıyor. Ve o şirketler, mesela diyelim ki şirket binası var adamın. Ya İstanbul'da bir milyona daire vardı. Bugün beş milyon, on milyon, on beş milyon. on kat, on beş kat arttı. Kiralar bir liraydı, oldu beş lira, on lira. Burada bir fecaat durum söz konusu, ayrı mesele. Yani fiyatlar arttı. on liraydı araba, otuz lira oldu. Şirketlerin doğal olarak bırakın yaptıkları işi, ihracatı, şu bu. Bunlar arttı. Enerji şirketleri. Enerji fiyatlarında artış oldu. Ama hisseleri, ya bir, bir ciklet parası hisse fiyatı ya, bir ciklet parası. Bunlar gerçek değerlerine gelmeyecek mi?
İşte Kemal Kılıçdaroğlu tam böyle bir ortamda suç olacak. Bakın çok ciddi bir suçtur bu. Suç olabilecek bir operasyon çekiyor. Akıl alır gibi değil ya. Yani ülkenin ekonomisine yönelik bir saldırı gerçekleştiriyor ya. Erdoğan Toprak öbür taraftan bir saldırı gerçekleştiriyor. Peki niye? Türkiye uluslararası kara para soruşturması açılması. Şimdi buraya çok dikkat edin. Amerika Birleşik Devletleri sınırımızın hemen dibinde Suriye'de bir P K K terör devleti kurmak istiyor. Biden bunu seçimlerden önce söylemişti. Ben sıradışı stratejide defalarca yayınladım o Amerikalı generalin açıklamasını. Diyor ki araya bir demokratik e, ifadesi koyuyoruz. Suriye Demokratik Güçleri, S D G. O demokrasi oraya koyuyoruz. Bir sürede öyle idare ediyoruz. Yani terör örgütünü işte ismine yazdığımız bu D ile bilmem B ile barış, de, demokrasi gibi ifadelerle işte kafa bulandırmaya, Türkiye'yi kandırmaya falan çalışıyoruz diye açık açık konuşuyoruz. Oradaki askerler de kahkahayla gülüyor. Bu görüntüleri size izletmiştim. Şimdi bu terör devletinin kurulmasına Türkiye müsaade etmiyor. Her türlü mücadeleyi ortaya koyuyor. Ve o imkan kabiliyete de sahibiz. Burayı da anladınız değil mi? Bırakın siyaseti, o parti bu parti. Geçin bunları. Kendisine müzahir bir kukla devlet ama terör devleti kurmak istiyor orada. Türkiye buna müsaade etmiyor. Türkiye ile karşı karşıya gelen Amerika onu durdurmak için ekonomisine saldırmak zorunda. Onu durdurmak için Türkiye'ye yönelik ambargo kararları, şu bu buna benzer işler yapmak zorunda ama gerekçe lazım, gerekçe. Yani sen biz burada bir P K K terör devleti kurmak istiyoruz, kurdurmak istiyoruz, buna müsaade etmiyorsun. İyi o halde ben de sana işte ambargo uyguluyorum. Kara para soruşturması açıyorum. Seni kara listeme alıyorum diyemez. Buna bir kılıf bulmak zorunda. Kılıfı bizim içeridekiler maşallah çoktan bulmuşlar. Uyuşturucu, bilmem ne. Delilin var mı? Yok. Ne var? Hiçbir şey. Ne güzel dünya ya. Ah memleketim ah.
Vah memleketim vah yani. Dışarıdakini her türlü hallederiz. Dışarıdakiyle her türlü mücadeleyi yaparız. Bu içeridekine ne diyeceğiz yani? Tezgah kurmuşlar. Kemal Bey'in Kasım'daki açıklamasını da, Kasım'daki ya Kasım vurgusuna ilişkin de ne yapacağını, ne söyleyeceğini hala merakla bekliyorum. Kasım'da bitmek üzere. Ama ben hala bekliyorum. Şimdi hal böyle olunca mevzuyu anlamak, meseleyi anlamak sanırım zor olmasa gerek. Dünya her yüzyılda bir şekillenir. Her yüzyılda bir. Bu yüzyılın başında işte Birinci Dünya Savaşı, işte sonra bizim Kurtuluş Savaşı, milli mücadelemiz vesaire bin dokuz yüz yirmi üçe geldiğimizde biz bu cumhuriyeti kurduk. Rivayet odur ki İsmet İnönü Lozan'da Lozan Anlaşması'nı imzalayıp dışarı çıktığında elindeki o anlaşma metnini havaya kaldırıp bir yüz yıl daha rahatız. Yüz yıllık tapumuz elimizde anlamında bir sevinç cümlesi kurmuştu. İşte o yüz yıl iki bin yirmi üçte bitiyor. Şimdi dünya yeniden şekilleniyor. Kartlar yeniden karıldı. Eski masa devrildi. Dünya yeniden şekillenirken sınırlar, ülkeler hepsi değişti. Suriye mi kaldı, Irak mı kaldı, Libya mı kaldı, Ukrayna mı kaldı? Bakın sınırlar değişiyor, ülkeler değişiyor, ülkeler bölünüyor. Hangisi kaldı? Bir Arap Baharı dediler, verdiler gazı. Yine o sihirli kavramla, kelimeyle demokrasi, barış, özgürlük. Suriye'ye demokrasi gelecek, barış gelecek, özgürlük gelecek. Irak'a demokrasi getirecekler. Ukrayna'ya barış, demokrasi getirecekler. Libya'ya barış, demokrasi getirecekler. Yemen'e barış, demokrasi getirecekler. Değil mi? Bu yalanla. Sokaklarını yangın yerine çevirdiler. Türkiye dahil gezi olayları. Türkiye'ye barış, demokrasi getirecekler. Sokaklarını yangın yerine çevirdiler. Bugün Libya'nın halini görüyorsunuz değil mi? Irak'a yok Saddam'ın kimyasal silahı var. Bak bunları unutmayın. Saddam'ın kimyasal silahı var. Saddam'ın bilmem kimyasal bombaları var. Yalanıyla girdiler. Yıllar sonra da milyonlarca insanı öldürüp, milyonlarca çocuğu anasız babasız bıraktıktan, milyonlarca kadını kocasız, milyonlarca kocayı eşsiz bıraktıktan sonra milyonlarcasını yollara düşürüp Avrupa'ya şuraya buraya kaçırdıktan sonra çıktılar itirafta bunlar. Dediler ki ya biz yalan söyledik. <coughs> Açık açık söylediler. Biz yalan söyledik. Bir ülkeyi yerle bir ettiler. Halkını perperişan ettiler. Milyonlarca insanı katlettiler. Sonra biz yalan söyledik dediler. Oysa daha o günlerde bile yok Karabataklar, Saddam'ın vurduğu petrol borularının sebep olduğu, işte efendime söyleyeyim o denizlerde perişan hale gelmişmiş bilmem ne. İki tane karabatak görüntü üzerinden bütün dünyada algı operasyonu çektiler ve Irak'ı perperişan ettiler. Sonra oturdular petrol kuyularının başına. Biz buraya demokrasi getirdik. Bunun bedeli de şu kadar milyar dolar dediler ve petrol kuyularına çöktüler. Benzerini Suriye'de yaptılar. Esed'i isteseler beş bin defa deviremezler miydi? Devirdilerdi. Devirmediler. Ülkeyi kaça böldüler? Kaç parçaya böldüler? Ukrayna, Maydan. Maydana döktüler, yani meydana. Maydana döktüler insanları. Demokrasi, özgürlük falan. Verdiler gazı, verdiler gazı. İlk Kırım'ı kaybetti Ukrayna. Sonra bir tane tiyatrocuyu buldular, ülkeyi yönettirdiler, sözüm ona. Rusya'yı tahrik ettiler. Ukrayna'yı cesaretlendirdiler. El altından silahları gönderdiler. Ukrayna elli yılda zor ayağa kalkar. Taş üstünde taş kalmadı. Ha? Demokrasi, özgürlük. Türkiye'de yaptılar gezi olaylarında. O gün başarabilselerdi. Yahut sonrasındaki on yedi yirmi beşte başarabilselerdi. Olmadı on beş Temmuz işgal girişiminde başarabilselerdi. Yahut Hendek olaylarında, terör saldırılarında başarabilselerdi. Yahut ekonomik saldırılarda bunu başarabilselerdi, biz bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden söz etmiyor olacaktık. Hiç şaka gelmesin size yani. Nutuk falan dağıtmıyorum. Size örnekliklerini gösterdim. Müthiş bir kurgu yaptılar. Önce Deniz Baykal'a bir kaset operasyonu. Sonra C H P'de bir genel başkanlık operasyonu. Sonra adım adım C H P'yi ele geçirme. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi günün sonunda geldiği nokta tezkereye hayır. Y P G'yi terör örgütü olarak görmüyoruz. P K K mı bize saldıracak? Geldiği nokta burası. Hey gidi C H P. Gazi mezarından kalksa eline değneği alır da bunları kovalar yani.